Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Bazı kimseler ille de Rabbimizle münasebetlerini daha kavi tutmak, fenâ fillah, bekâ billah-maallah, hatta anillah. Bu da yaşamasını yaşatmaya bağlı olarak yaşama. İnsanları yaşatıyorsam yaşamanın bir anlamı var demektir. Çok iyi biliyorsunuz, Efendimiz'in Miraç'tan dönüşünün manası budur. O güzellikleri temaşa ettikten sonra ben nasıl nefsime münhasır bunları görürüm? Evet, bana karşı şöyle böyle alaka duyan insanların elinden tutup onları da bu ufka ulaştırmak düşmez mi? Demiş. O güzellikleri görüyor. Fakat ne başı dönüyor, ne bakışı bulanıyor orada. Ama Hazreti Pir'in ifadesiyle cennetin binlerce sene hayatı bir dakika rü'yeti cemaline mukabil gelmez. Dünyanın da binlerce sene hayatı cennetin bir saatine mukabil gelmez. Şimdi bütün bu güzellikleri temaşa ettikten sonra bayılıyor o bir şeye. Neye bayılıyor? Elinden tutup buraya getireceğim insanları da getirmeliyim ben diyor. 8 sene çekmiş orada, boykota maruz kalmış, aç susuz bırakılmış. Kabe'de başını Kabe'nin karşısında yere koyduğunda sırtına işkembe konmuş. Ukbe İbni Ebi Muayt gibi bir şaki eşka tarafından, eşkal kavm. Hazreti Salih'in eşkal kavmi var ya, eşkal kavm. Boğazını sıkmış, öldürmeye teşebbüs etmiş. Çok defa mümini Ali Firavun'un fonksiyonunu eda eden o Sıddıklar Sultanı Hazreti Ebu Bekir yetişmiş, yapamazsınız onu demiş. Göğsünü germiş. Onun ölümünün, haşa onun ruhunun ufkuna yürümesinin önüne geçmiş. Ruhunun ufkuna yürüyecek birinin ruhu varsa o da benim ruhumdur demiş. Aynen ona da öyle bakılmış. Mümini Ali Firavun. O nasıl Hazreti Musa'ya karşı kollarını germiş, Firavun'un dokunmasına mani olmuş başkomutanın. Asya validemizin abisi, Firavun ordularının da başkomutanı, Mümin Ali Firavun. Kur'an'da Mümin suresi var, ondan bahsediyor. Adamın usulüne göre bahsetmesine antiparantez. Bayıldığımı size söylemiştim.
Nereden nasıl başlıyor, sözünü nasıl noktalıyor, en sonunda nasıl ve üfevvidü emri ilallah. Artık ölüm kapısının ziline dokununca emrimi Allah'a havale ediyorum diyor. Ve Allah da onu koruyor. Sen Mevla'yı seven de Mevla seni sevmez mi? Rızasına iven de rızasını vermez mi? Sen Hakk'ın kapısında canlar feda eylesen, emrince hizmet etsen Allah ecrin vermez mi? Sular gibi çağlasan, Eyüp gibi ağlasan, ciğergahı dağlasan ahvalini sormaz mı? O öyle yapınca Allah da onu koruyor. Öyle diyor. Ve üfevvüdü emri ilallah innallah besirun bil ibad. Fevekâhullahu seyyiâti mâ mekaru. Bazıları Firavun öldü diyor, doğru değil. Esas mazbut siyer kitaplarında Firavun boğulduktan sonra orada Mısır'ın kaderine hakim oluyor mümin Ali Firavun. Bu hiç o benzerlikin o yanı da aklıma gelmemişti. İnsanlığın iftihar tablosunun mümini aynı zamanda o da kendinden sonra insanlığın kaderine hakim oluyor. Evet, insanlığın elinden tutup gördüğü, duyduğu, ettiği, zevk ettiği şeyleri onlara da duyurmak için çok civanmert insan. Hep yaşatma duygusuyla yaşıyor. Ben birilerini yaşatmayacaksam yaşamanın anlamı yok diyor. O Allah Celle Celaluhu da ona verdikçe veriyor, verdikçe veriyor, verdikçe veriyor. Bir istiyor, 10 veriyor, 10 istiyor, 100 veriyor, 100 istiyor, 1000 veriyor. O dünyevi bir kısım istekler, Efendimizin o mevzudaki hayatı seniyelerinde dünyadan göçüp giderken malum kalkanı bir Musevinin elinde rehin, çocuğunun şeyini, rızkını temin etmek için borç para almış. Evet, öyle gidiyor dünyadan. Ama